Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, AK Parti hükümetleri döneminde sanayide büyük atılım yapıldığını ifade etti.
Sanayide baş döndürücü bir dönüşüm süreci yaşıyoruz ve sanayide mevcut potansiyelin en iyi şekilde kullanılması ne kadar önemliyse aslında çevreyi koruyan, ülkenin üretiminin sürdürülebilirliğini sağlayan adımlar atmak da bir o kadar önemli hale gelmiştir. İşte bugünün sanayisini gözeten, koruyan, kollayan, adeta pamukla saran bir iktidar var. Bir liderimiz var. Çünkü yine şunu çok iyi biliyoruz ki değerli arkadaşlar, üreten alıp yürür. Üretmeyen de yerinde sayar. Biz üretiyoruz. İşte dün ürettiği malını satamayan ve bu malı ihraç edemeyen bir sanayiden bugün artık tüm dünyanın tercih ettiği marka bir sanayiye ulaşan Türkiye var.
Ümraniye'deki DEŞ Sanayi Sitesi'nde düzenlenen Sanayi Buluşmaları programında konuşan Kurum, Avrupa Birliği'nin Türkiye gibi ihracatçı ülkelere bazı zorunluluklar getirdiğini belirterek önümüzdeki dönemde sanayicilerin birinci gündeminin yeşil dönüşüm olacağını vurguladı.
Sanayicimizin birinci gündemi yeşil dönüşüm olacaktır. Bu çok önemli. Biz de bu dönüşümü hızlandırmak adına sanayicimizin yanındayız, sizlerin yanındayız. Yeni sanayi alanlarıyla Büyük Türkiye hedefi içerisinde işte otelleri, restoranları, eğitim, sosyal ve kültürel alanlarıyla son derece güzel, iklim dostu sanayi sitelerini de inşa ediyoruz. Binlerce kardeşimize istihdam kapısı açıyor. Ekonomimize de bu manada güç katıyoruz. Bugün itibariyle değerli arkadaşlar, 6 ilimizde şehirlerimizin içinde kalan ve esnafımızın, vatandaşımızın ihtiyaçlarına cevap veremeyen 4120 dükkanımızı sıfır atık konseptine dönüştürdük. Yine aynı şekilde 6 ilimizde 6238 dükkanımızın da dönüşüm çalışmaları devam etmektedir.